Emekliye ek zam belli oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın canlı yayında yaptığı ilave zam açıklamasının hemen ardından da bankalarda yarış kızıştı. dört A dört B dört C emeklisine promosyon müjdeleri peş peşe geldi. Cumhurbaşkanı ilave zammı açıkladı, bankalar coştu. dört A dört B dört C emeklisine müjdeler dizi dizi geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, dünkü kabine toplantısının hemen ardından kameralar karşısına geçerek milyonlarca emeklinin beklediği açıklamayı yaptı. S S K ve Bağ-Kur emeklisine yüzde otuz yedi virgül elli yedi olarak verilen enflasyon zammına ek zam belli oldu. Ocak iki bin yirmi dört itibariyle verilen yüzde beş ek zam ile emekli maaş zammı yüzde kırk iki virgül elli yedi olarak açıklandı. Emekliye ilave zammın açıklanması sonrası bankalarda da hareketlilik başladı. dört A dört B dört C emeklisi için bankalar yeni promosyon miktarlarını duyurdu. Peki hangi banka ne kadar promosyon veriyor? S S K Bağ-Kur dört W ve E Y T emeklisine en yüksek promosyon veren banka hangisi? Beştepe'de yapılan kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın millete sesleniş konuşmasını gerçekleştirdi. Bu konuşma ile birlikte Türkiye İstatistik Kurumu tarafından S S K ve Bağ-Kur emeklisi için açıklanan yüzde otuz yedi virgül beşlik enflasyon farkına yüzde beş oranında ek zam geldiği duyuruldu. S S K ve Bağ-Kur emekli zammı iki bin yirmi dört yılı için yüzde kırk iki virgül elli yedi oldu. Merakla beklenen iki bin yirmi dört en düşük emekli maaşı da netleşti. En düşük emekli maaşına yapılan artış yüzde otuz üç virgül otuz dört olurken yedi bin beş yüz T L'den on bin T L'ye yükseldi. Emekliye zam açıklaması sonrası bankalarda da hareketlilik yaşandı. Bankalar emekli promosyon ücretleri ile ilgili güncellemeleri yayınlamaya başladı. Peki iki bin yirmi dört emekli banka promosyonları ne kadar oldu? En yüksek emekli promosyonu hangi bankada? En yüksek promosyon veren bankalar iki bin yirmi dört. Sosyal Güvenlik Kurumu ve bankalar arasında iki bin on sekiz yılında yapılan anlaşma doğrultusunda özel bankalar ve kamu bankaları emeklilere promosyon fırsatı sunuyor. S S K Bağ-Kur memur emeklisi ve E Y T emeklisi için maaş aralığına göre ve üç yıllık taahhüt karşılığında verilen promosyonlar her yıl güncelleniyor. iki bin yirmi dört yılı içinde emekli banka promosyonlarında güncelleme yapıldı. Emekli promosyonları şöyle oldu. I N G Türkiye, üç yıllık maaş taahhüdü ve fatura ödeme talimatı karşılığında on beş bin T L promosyon. Yapı Kredi, üç yıllık maaş taahhüdü karşılığında dokuz bin T L promosyon. Finansbank, üç yıllık maaş taahhüdü karşılığında dokuz bin dokuz yüz T L promosyon. Akbank, fatura ödeme talimatı ve üç yıllık maaş tahlili karşılığında on iki bin T L promosyon. Türkiye İş Bankası, sekiz bin beş yüz T L promosyon. Ziraat Bankası Vakıfbank ve Halkbank, beş bin promosyon.